Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bir süredir yoktum kanalda, geri döndüm. Bazı nedenlerden dolayı burada yoktum, video çekememiştim. Bugünkü videonun konusu evleneceğiniz insan kim, nasıl bir kişi, burç özellikleri, karakteri, işi gücü nedir, neler yapıyor bu kişi. Bir bunlara bakacağız. İki deste var ama bu iki desteden 3 farklı deste yapacağız. Bunlar da objelerimiz, üstüne koyacağız. Böyle yeşil bir araba var. Burada kırmızı bir araba var. Bir tane de zarımız var. Bunları koyacağız. Şöyle 3 tane deste yapacağım şimdi bunlardan. Önce bunu karıştıralım biraz daha. Videodan önce ben biraz karıştırmıştım ama biraz daha karıştırmak istedim. Şimdi birinci deste için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu birinci destemiz. Birinci desteği şöyle kenara aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu da ikinci destemiz. Şöyle yan yana dursunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve şunu çok <laughs> almak istedim. Bu da üçüncü destemiz. Bunları kaldıralım. İhtiyaç olursa destek almak istersek bu kartlardan da yardım alacağız. Bunları buraya kaldırıyorum. Şimdi bu üç deste için bu kartlardan da yardım almak istiyorum. Şöyle açacağım. Siz de bu arada destelere odaklanabilirsiniz bir taraftan. Şöyle koyalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 tane alacağım bundan. 1, 2, 3. Tamamdır. Bunlar burada dursun. Şimdi birinci destemizin objesi bu yeşil araba. İkinci destemizin objesi bu kırmızı araba.
Üçüncü destemizin objesi de böyle zarımız. Şöyle odaklanmak için biraz daha bakabilirsiniz isterseniz. Şunu şuraya koyalım ki buradan destek alabiliriz. Bu kartlar burada dursun. Evet, ben birinci desteden başlıyorum. İkinci ve üçüncü destemi kaldırıyorum. Onları birazdan alacağım. Şöyle şunu şuraya koyuyorum. Şu üç kartımı buraya alıyorum. Başlayalım bakalım. Şimdi evleneceğiniz insan kim? Özellikleri ne? Kim bu insan? Tanıyor musunuz? Bir buna bakalım. Tılsım sekizlisi, değnek üçlüsü, kılıç kralı, değnek ası. Şimdi bu kişi geçmişten gelen bir kişi değil. Yeni bir insan, sıfırdan tanışacağınız bir insan diyor kartlar. Kendisi boğa, oğlak, başak veya koç, aslan, yay burcundan birisi olabilir gibi gördüm. Şöyle bir şey de var. Bu verdiğim burç gruplarından birisi siz, diğeri karşı tarafta olabilir ama yoğun olarak hissettiğim burç grupları koç, aslan, yay ve boğa, oğlak, başak burcu. Sizin hayatınıza girdiği sırada bu insan geçmişinde bir şeyleri yeni bitirmiş, sonlandırmış bir kişi olabilir. Devam edelim. Kupa ikilisi, kılıç şövalyesi, tılsım kraliçesi, değnek şövalyesi, değnek ikilisi, tılsım kralı. Şimdi ben boğa, oğlak, başak burcunu net bir şekilde aldım. Bakın tılsım kraliçesi ve tılsım kralı. Aynı serimizde geldi. Sizin bu kişiyle aranızda mükemmel bir uyum olacak diyor kartlar. Yani bir şekilde konuşmadan bile birbirinizle anlaşabilirsiniz ve gerçekten enerji anlamında, enerji bazında çok güzel anlaşacağınızı, bir şekilde uyumlu olacağınızı gördüm. Fakat siz bu insanla bir şeyler yaşamaya başlarken, yaşamaya çalıştığınız sırada sizin geçmişinizden birisi geliyor. Ben şimdi bu senaryoyu daha net anladım. Çünkü ilk hissettiğim bu kişinin boğa, oğlak, başak burcundan olduğuydu ama bir şekilde koç, aslan, yay burcunun enerjisini baskın olarak alıyordum. Burada kartların bize vermek istediği mesaj şu. Sizin boğa, oğlak, başak burcundan biriyle sıfırdan başlangıç yapmaya hazırlandığınız sırada geçmişinizden koç, aslan, yay burcundan birisi gelecek diyor kartlar. Bu arada siz terazi, ikizler, kova burcundan da olabilirsiniz. Bu kişinin sizin değerinizi sonradan anlayacağını ve çok büyük bir pişmanlıkla döneceğini görüyorum. Bir süre bakın bir ikilemde kalabilirsiniz. Bir süre diyebilirsiniz hani acaba o mu diğeri mi yoksa şeklinde ama bu süreçte bu hayatınıza girecek olan, evleneceğiniz kişi olacak olan, boğa, oğlak, başak burcundan olan kişi o kadar kendinden emin birisi olacak ki ve o kadar hani size etkisi altına alacak ki bu kişinin Koç, Aslan, Yay burcuna bakın zamanında bırakmış gitmiş. Yani şu anda aranızda şehir mesafesi farkı bile olabilir. Bir şekilde görüşmüyorsunuz, haber almıyor olabilirsiniz, engellemiş olabilirsiniz bu insanı. Ama size ulaşmak için bir şeyler yapacak diyor kartlar. Araya birilerini bile sokabilir. Dediğim gibi ben evleneceğiniz insanın boğa, oğlak, başak burcundan olduğunu gördüm.
Giyimine kuşamına dikkat eden ve çok fazla tertipli, düzenli bir kişi olduğunu görüyorum. İş konusunda kariyerinde iyi bir noktada olabilir. Manevi anlamda derinliği yüksek bir insan. Yani böyle bakışları derin bir kişi. Bir şey böyle baktığında konuşurken söylediğinden farklı bir anlam söylemeye çalışıyormuş gibi bir havası olabilir bu kişinin. Onun dışında maddi anlamda şu anda evet kariyerinde iyi bir noktada ama farklı bir zenginliği olduğunu da görüyorum. Yani aynı anda birden fazla işi yapabilme kapasitesi olabilir ya da aileden kalan kendisine bir miras gibi ya da maddi zenginlik gibi bir şeylere sahip olabilir. Bu kartlarımıza da bakalım. Tılsım dörtlüsü, bakın. Kuponlusu, evet. Ve tılsım dokuzlusu. Şimdi bu kişi burada da bu arada Boğa, Oğlak, Başak Burcu'nun kartlarını aldım. Net bir şekilde uyumlandık burada da. Kuponumuz zaten evlilik kartımız. Bu kanalı izleyenlerin bildiğini düşünüyorum bunu artık. Net bir şekilde aldığım burçlar bu arkadaşlar. Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan olabilir diyor evleneceğiniz insan kartlar. Bu kişiyle iş ortamında, kariyer ortamında tanışabilirsiniz. Ya bu kişinin çalıştığı yerde ya da sizin çalıştığınız yerde tanışabilirsiniz. Evleneceğiniz insanın özellikleri net bir şekilde bu şekilde olduğunu gördüm diyebilirim. Kanala abone olan ya da etkileşim bırakan arkadaşlarım için en kısa sürede çıkmasını niyet ediyorum. Şimdi ikinci desteğimize devam edelim. Araba kartımızla. Kılıç dokuzlusu, kupa yedilisi, değnek kahyası, kılıç onlusu, değnek beşlisi, kupa kahyası, tılsım dokuzlusu, aslan adam, imparatoriçe, değnek altısı. Şimdi aşk konusunda hiçbir şekilde mutlu olamamış olabilirsiniz. Hiçbir şekilde dikiş tutturamamış olabilirsiniz. Yani bugüne kadar nerede sıkıntılı bir tip, nerede böyle dediğinin söylediğinin arkasında duramayan bir tip, kaypak bir tip varsa çok özür diliyorum. Yani değişik değişik insanlar bulmuş olabilir diyor kartlar sizi. Ve artık şu noktaya gelmişsiniz. Ya benim kısmetim kapalı mı acaba? Ben hani niye böyle oluyor, niye böyle yaşıyorum demiş olabilirsiniz. Çünkü sizin ilişkileriniz başlar başlamaz bitmiş hep ve siz sürekli hani uykusuz geceler yaşamış olabilirsiniz. Çok büyük sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Geçmişle ilgili sıkıntılar olduğunu görüyorum. Şimdi İmparatoriçe enerjisini verdi sizin için. Burada beni izleyen arkadaşlarım, erkek izleyenlerimizse eğer erkekler izliyorsa hayatınıza girecek olan kadının çok güçlü bir kişi olacağını söylüyor kartlar. Koç, Aslan, Yay burcundan olabilir. Dinleyen kadın arkadaşlarımsa eğer kadınlar dinliyorsa da, ki çoğunluk kadınlar <laughs> dinliyor genelde benim kanalımı. Şimdi bu kişinin Koç, Aslan, Yay burcundan olduğunu söylüyor kartlar ve geçmişten birisi değil diyor. Geçmiş için artık üzülmeyi bırak diyor. Ben bu kişiyle Mayıs veya Haziran ayı içerisinde tanışabileceğinizi görüyorum. Zaman hissettim. Az önceki destede zaman hissetmemiştim ama bunda zaman hissettim. Bu kişiyle Mayıs ya da Haziran ayı gibi tanışabilirsiniz ya da ilişkiniz hani varsa da evlilikle ilgili konular konuşulmaya başlanabilir gibi görüyorum. Burada çok net. Koç, Aslan, Yay burcundan birisi.
Geçmişten birisi değil, iş veya sosyal ortamdan birisi. Buradan da destek alalım. Evet, bakın güç kartımız geldi. Kesinlikle Koç, Aslan, Yay burcundan birisi. Ama şöyle bir şey var. Bakın kılıç üçlüsü geldi. Sizin bu kalp kırıklığınız çok yüksek. Yani siz büyük bir ihtimalle terazi, ikizler, kova burcundansınız veya boğa, oğlak, başak burcundansınız. Siz bu insana çok kırgınsınız. Geçmişinizden birine çok kırgınsınız. O ilişkinin kırgınlığını üstünüzde taşıyorsunuz. Kartlar diyor ki o kişiyi düşünmek sizin, bakın güç kartı geldi, gücünüzü geriye itiyor. Daha da sizin motivasyonunuzu aşağıya çekiyor. O kişiyi olabildiğince düşünmemeye ve bu yeni ilişkiye karıştırmamaya çalışın diyor. Çünkü o insanın enerjisinin bir şekilde bu ilişkiyi etkilemeye, devam etmeye çalıştığını görüyorum ben. İkinci destemiz de bu şekildeydi. Hangi desteğiyle uyumlandıysanız onu dinleyebilirsiniz. Herhangi bir desteği seçemediyseniz üçünü birden de dinleyebilirsiniz. Zar olan destemize devam edelim. Bakalım evleneceğiniz kişi kim? Kılıç kahyası, Ay kartı, Joker kartı, Kupa şövalyesi, araba kartı, kupa dörtlüsü, tılsım üçlüsü, değnek yedisi, kupa beşlisi, kupa kralı. Şimdi bu insan yengeç, akrep, balık burcundan olabilir diyor kartlar. Siz de terazi, ikizler, kova burcundan olabilirsiniz dedi. Veya siz koç, aslan, yay burcundan olabilirsiniz gibi gördüm. Şimdi bu insanla siz Temmuz ayında tanışabilirsiniz. Temmuz ayında bu insan sizin hayatınıza girebilir. Bu kişinin böyle araba gibi şeylere çok fazla tutkusunun, ilgisinin olduğunu görüyorum. Gerçek anlamda hani arabası da olabilir. Yani ve arabasına aşık bir kişi de olabilir. Bu tarz konular görüyorum. Onun dışında sizin bu insanla karşılaşma döneminiz uzak mesafe ilişkinizi yeni bitirdiğiniz bir dönemde olabilir. Yani siz bu kişiyle tanışmadan önce biriyle uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsunuzdur. O ilişki tam yeni bitmiştir. Tam böyle hani hayatıma birini alsam mı almasam mı dediğiniz bir evrede bu insan hayatınıza girecek diyor kartlar. Arkadaş vasıtasıyla tanıştırılacağınızı görüyorum. Çevrenizdeki boğa, oğlak, başak burcundan olan arkadaşlarınız vesilesiyle bu insanla tanışabilirsiniz. Temmuz ayının enerjisini çok fazla aldım. Ve bu kişi öyle bir zamanda hayatınıza girecek ki yani ben her şeyimi kaybettim, her şey bitti benim için burada, tamam dediğiniz bir noktada bu insan sizin karşınıza çıkıyor. Çok iyileştirici bir enerjisi var, pozitif bir enerjisi var ve çok soğukkanlı birisi. Yani hem naif, duygusal bir kişi hem de soğukkanlı bir kişi. Mesela kendi hayatıyla ilgili bir sıkıntısı olduğunda böyle ahvah etmeyen, kendi düşük enerjisiyle karşı tarafın enerjisini düşürmeyen birisi. Bu insanın bir sıkıntısı olduğunda mesela anlamazsınız. Neye üzüldü, neye sıkıldı anlamazsınız. Çünkü belli etmiyor hiçbir şekilde. Gerçekten size çok iyi geleceğini görüyorum. Dediğim gibi sizin hayatınızda ya maddi ya kolektifin bir bölümü için bu da olabilir tabii ki. Hani bir kısmınız ya maddi anlamda kayıp yaşadığınız bir dönemde olacaksınız bu insan hayatınıza girdiğinde ya da manevi anlamda kayıp yaşadığınız bir dönemde olacaksınız. Bu kişinin tam o dönemlerde, o evrelerde hayatınıza girme olasılığı var diyor kartlar.
Umalım ki tabii ki bu kayıpları yaşamayın ama kartlar gösterdiği için ben de anlatmak zorundayım. Şeytan kartı, güneş kartı, kupa üçlüsü. Büyük bir kutlama görüyorum. Yani bu kişiyle net bir şekilde evlilik kapınız açık. Yani bu insan sizin evleneceğiniz insan, verdiğim özelliklerdeki insan. Yengeç, akrep, balık burcundan olma olasılığı gerçekten çok yüksek. Şimdi siz bu insanla tanıştığınızda da hep içinizden bir şunu diyecek olabilirsiniz. Ya bu kadar da planlı programlı olamaz. Bu kadar da tam böyle zamanlaması, ben hani sıkıntı yaşadığım bir dönemde hayatıma girmiş olamaz. Zamanlamada bir sıkıntı var diyebilirsiniz. Bu işte bir bit yeniği var diyebilirsiniz açıkçası. Ama kartlar diyor ki öyle bir şey yok. Bakın burada güneş kartımız da geldi. Gerçekten bu insanın size çok çok iyi geleceğini görüyorum. Hani bu kişiyle birlikte işte sözdür, nişandır, düğündür, bu tarz evreleri yaşayacağınızı gösteren kart temsilen de kupa üçlümüz geldi. Umarım ki en kısa sürede olsun diyorum. Buradaki çıkan bütün güzel şeylerin kanala abone olan arkadaşlarım için çıkmasına niyet ediyorum. Evleneceğiniz kişiyle ilgili bu şekilde şeyler gördüm. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.